Selamünaleyküm arkadaşlar. Bakın burada bayağı bir koli var. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Burada 5 farklı tür arkadaşlar takım var. Size bomba gibi takımlar getirdim. Çok heyecanlıyım. Çok güzeller. Çok alışık olduğunuz ırklar değil. Biri özellikle. Renkler de hakeza öyle. Arkadaşlar size her gün bunlardan birini göstereceğim. Şimdi bayağıdır videoda paylaşmıyorum. Şöyle videonun sonuna doğru açacağım kutunun birini. Biliyorsunuz bölme kümeslerimizi kısım kısım tamamladık. Şöyle ben iki bölme daha tamamladım arkadaşlar. Biri burası, biri de burası. Yani apanzellerle, bu apanzellerle Amerikanoların arasını tamamladım. Bakın Amerikanolar da orada. Burada 4 tane bölmemiz var ama yetmeyecek. Bakın şuraya büyük bir bölme yapıyorum. Çünkü hayvan sayımız şimdi arttı arkadaşlar. Bakalım ne olacak, ne yapacağız? Dün bu bölmeyi yaparken apanzellerin kapısının kilidini sıkıştırmışız. Neyse açtık. Arkadaşlar girerken ilk iş şu plastik yumurtayı yerde gördüm. Bu ne anlama geliyor? Folluğa girmiş tavuk anlamına geliyor. Bakın nipel suluğumuzda hiçbir sıkıntı yok. Bakın şurada iki tane küçük damla var yerde. Kaçırmamış. Çıkma dışarı. Bu ne anlama geliyor? Hayvanımız yumurta yapmış. Evet maşallah. Artık arkadaşlar yumurta toplama videoları başlayacak herhalde. Hayvanlar yumurtaya başladı sayılır. Çünkü bizim Black Americano'lardan da yumurta almaya başladım. Hatta bakayım. Daha yeni geldim arkadaşlar. Şu an pazar saat 9. Bugün sokağa çıkma yasağı vardı. Biz şantiyeye gittiğimiz için bize serbest arkadaşlar. Enerji sektörüne serbest. Bakın Black Americano'larda durumlar bu. Bunların arkadaşlar 5 tane yumurtasını yedik. Evet, 6.'sı gelmiş. Bakalım orada yok. Niye yedik arkadaşlar? Makineye koymadık. Biliyorsunuz hayvan horozla eşleştikten bir 15 gün sonra yumurta o dölü alıyor. Şimdi apanzellerimiz hep beraberdi. Sen nereye gidiyorsun? Bu siyah incinin yavrusu. İkinci horozumuz. Bakın hemen çıktılar. Maşallah size. Hadi bakalım otlana bakalım buralarda. Boya yiyecekler. Kimyasallara bayılıyor bu tavuklar arkadaş. Ben anlamıyorum bu işlermişi. Petrol ürünü yemeye bayılıyorlar.
Evet arkadaşlar, ne diyordum? 15 gün yumurtaları yemiyor, makineye koymuyoruz özellikle. Sen bilmelere mi başlıyorsun? Bak oradan baban döver seni ha. Yumurtanın direkt o horoz tarafından eşleştiğin, yani döllendiğinden emin olmak için. O yüzden 15 gün yumurtaları ayırıyoruz. Yan tarafta bir tane ispenç öttü, duydum. Artık onların da ayrılma zamanı geldi. Evet, <laughs> şu an ötüyor. Bir bakalım arkadaşlar oraya da. Şu an akşam saat 10 ama aydınlatmaları yaptığımız için arkadaşlar bakın gündüz gibi burası. Neyse, dışarı çok uzaklaşmazlar çıksalar da. Geldim kümeslerin ışıklarını açtım. Bizim psikopat ligorinler zaten sokak lambası çok aydınlatıyor kümesin önünü. O işe bir çözüm bulmam lazım. Evet arkadaşlar, şimdi bugün yoktum. Kapılar açıktı. Bizim ligorin yavruları da buraya girmiş. Bakın ligorinler de burada. Artık onlar da sürüye karıştı. Burası artık yarka büyütme kafesimiz olacak. Şimdi bunların ısıtıcılarını da açayım. Akşamları açıyorum arkadaşlar. Hava soğuk olmaya başladı. Bir de bunlar küçük hayvanlar. Bakın şöyle. Bunlar küçük hayvanlar oldukları için ne olur ne olmaz diye açıyorum. Bakın Lakenvalderlerimiz 2+1 oldular. İki tanesi burada. Üçüncüyü göremiyorum. Heh, pardon. O da şurada. O hayvanımız biraz durgun. Biliyorsunuz ben onu bir bakıma almıştım. Biraz toparladı gibi. Ama bir durgunluklar var. Bakın artık ligorin civcivler de buraya ayak uydurdular. Brahmalarımızı çıkardık. Hastaneden bayağıdır göstermiyordum. Bakın. Kendilerine geldiler. Tüyler güzelleşti. Sen ne biçim hapşırıyorsun ya? Onlar toparladı arkadaşlar. Şimdi bu splashları ve Blue Americano'ları da ayıracağız arkadaşlar. Bu hayvanlarımız da bakın şu yerde de var bir tane Blue Americano. Bu hayvanlarımız da artık bölme kafeslere girecek. Hayvan almayacağım diyorum, dayanamıyorum. Bir dünya anaç aldık. Siz ısrarcısınız şeye çıkmamakta, tüneye. Hayvan almayacağız dedik. Yalnız yine hayvan aldık. Hatta hayvanlar aldık. Bayağı. Bakalım yumurtaya devam ediyorlar mı bıldırcınlarımız? O yüzden bölme kafesler yetmeyecek. Bakalım arkadaşlar, burayı da belki bölmeye çevirebiliriz. Kaç tane var? Aa, maşallah dün almıştım. 3 tane daha bıldırcınımız var. Şimdi makineye civciv attığımızda bıldırcın da atacağım arkadaşlar. Bıldırcınlarımız bayağı azaldı. Kendimiz yiyoruz bıldırcınları arkadaşlar. O yüzden bıldırcın yumurtası atacağız. Başka bir amaç değil yani. Satışımız falan yok bıldırcınla alakalı.
Evet, durumlar böyle. Bizim eski Americano kümesimiz, şimdiki yarka büyütme kümesimiz diyelim. Belki burayı da bir bölme kafese çevirebiliriz arkadaşlar. Çünkü yetmeyecek gibi duruyor yan taraf. Ligorinlerin orayı biliyorsunuz. Ligorin renklerini ayırdık. Oraya renkleri yapacağız. Evet, şimdi gelelim sürpriz ırkımıza. Bakalım burada ne var? Siz dışarıya çıkmıyorsunuz değil mi? Yaramazlar. Evet, hadi. Hadi bakalım kümesinize. Kış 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 kış. Hadi bakalım. Bakın bunlar da burada horoz kavgası derdinde. Sanki apanzel horoz kavga edebiliyormuş gibi. Biliyorsunuz gözü yaralandı onun kavgada. Yani hem dayak yiyor hem de kavga etmeye çalışıyor. Kış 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 kış. Şunları sokayım arkadaşlar. Bunlara bir kavga çıkmasın, ortalık karışmasın. Hadi kış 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 kış. Hadi bakalım. Aferin size. Evinizi öğrendiniz. Aferin size. İçeri. Evet. Amerikanolarımız gitti. Evet arkadaşlar. İlk başta şunu göstereyim size. Veya bunu göstereyim. Hazır açtık. Arkadaşlar bende Black Mottled cüce koşin vardı biliyorsunuz. Şöyle atalım seni de. Şöyle gösterelim. Güzel de aydınlanıyorken. Blue Mottled'ler arkadaşlar. Kümesimize hayırlı olsun. Şöyle hepsini bir çıkarayım hatta. Orada bir eşleşme çabası diyeceğim. O eşleşmeye girmez, <laughs> tecavüze girer bu kadar ses. Bakın arkadaşlar 3+1. Oradan da beni kıt kıtlıyor. Kıt kıtlamak bilir misiniz? <laughs> Gagalamak. Evet arkadaşlar. Bu horozumuz. 3 tane de tavuğu var. Neden 3+1 aldım arkadaşlar? Ben şimdi yeni yaptığım eve geçene kadar hayvan sayısını arttırmama gibi bir çabam vardı. Dayanamayıp alıyorum. Şimdi nasıl olsa bunların civcivlerini alacağız. Öbür tarafa geçmem en az bir sene. Bir seneye kadar bu hayvanlarla istediğimiz sürüyü yakalayacağız. O yüzden 2+1, 3+1 anaç alıyorum aldığım zaman. Bunlar anaç değil arkadaşlar. 3 aylık hayvanlar kabaca. Ama renkler çok güzel. Bunların anne babalarını gördüm. Zaten o yüzden aldım. Bugünkü misafirlerimiz, yeni hayvanlarımız Blue Mottled Cüce Koşin. 3+1. Şimdi bunları buradaki bölmeye koyacağım. Bizim Black Mottled'lerle karıştıracağım bunları. Cüce Koşinlerle. Çünkü bunlar daha erişkin değil. Onlar da horozların öttüğünü duymadım. 2+2 onlar da. Cüce koşinlerimizin şu an iki rengini tamamlamış olduk. Ne düşünüyorsunuz arkadaşlar hayvanlarla ilgili?
Şimdi bayağı bir hayvan oldu arkadaşlar. Takımlar çok güzel, değişik renkler, değişik hayvanlar gelecek. Yani şöyle söyleyeyim, bu cüce koşin bildiğiniz bir hayvan. <laughs> Hani sürpriz bir ırk değil ama çok sürpriz bir ırk var içinde. Yani umuyorum ki herkes çok beğenecek. Çok fazla videolarda gördüğümüz bir hayvan değil. O hayvanın birkaç rengini yaptım arkadaşlar. Sizler için şimdi her gün bu hayvanlardan birini, yani kümeslerimizle birlikte tanıtacağım. Sizden beklentimiz arkadaşlar kanalımıza abone olmanız ve videoları beğenmeniz. Bakın her hafta bir ırk getiriyoruz kabaca. Kabaca değil, getiriyoruz arkadaşlar. Getirmeyeceğiz diyoruz, getiriyoruz. Çok güzel renkleri. Şu an ne kadar belli bilmiyorum ama. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.